Bize engelli öğretmenlere atanacağını söyledi. Ben bir engelli olarak söylüyorum bunu. Hatta rica ettiniz, kartı da göstereyim. Evet, bir engelliyim. Bundan kaynaklı olarak da hala atanamıyoruz. Engelli öğretmenlere güvenmiyorlar değil mi? Ben üç üniversite bitirdim. H-İndeks listesine göre Türkiye'nin en iyi üniversitesi. Hacettepe Üniversitesi'nden mezun oldum. Ama hala ve de hala atama yapılmıyor. Neden? Engelli öğretmene güvenilmiyor mu? Şu an gelsinler benim ücretli öğretmenlik yaptığım sınıfa girdikleri zaman şunu görecekler. Henüz ikinci sınıfı yeni bitirdiler, üçe geçtiler. Hepsi işaret dili biliyor. Evet, işaret dili öğrettim. Bunun dışında hepsi bir tiyatro sanatçısı şu anda. Muazzam bir tiyatrocu hepsi. Aynı zamanda seslendirme eğitimi de verdim. Kendim de seslendirme icra ediyorum. Ancak adım kadar eminim ki devletin bizlere güveni yok.
Peki e, normalde ne kadar atanıyor yıllık ve e, böyle bir sayı var mı değişen?
Yılda iki kez atama yapılıyor.
Peki ne kadar sayı alınıyor? Belirli bir sayı var mı?
Hepsi atanıyor.
Yok, hani mesela atıyorum iki yüz kişi alınıyor ya da yüz kişi alınıyor.
iki bin beş yüz kişi alınıyor. Rahat. iki bin ile iki bin beş yüz kişi arasında değişiyor. Alınan kişi sayısı nedir? İşaret diliyle söyleyeyim size. beş yüz. beş yüz kişi alındı.
Bu yeterli bir sayı.
<laughs> Ya iki bin beş yüz kişi şu anda açıkta bekliyor. Atanmak için mücadele ediyoruz. Ama sesimizi duyan henüz kimse yok. Ya da duymak istemiyorlar diyorum artık.